Selamlar, bu videoda sizlere mining levelinizi nasıl kolay kasabileceğinizi göstereceğim. Bunu yaparken bir taraftan da güzel bir şekilde paramızı kasacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirsen diğer kullanıcılara ulaşmamda bana büyük destek olursun. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Evet baylar bayanlar, şimdi öncelikle mining'e başlamadan önce yapmamız gereken bazı şeyler var. İlk etapta strength tarafınızı fulllemeniz gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü buradaki yuvarlaklarda bize yüzde on mining speed veriyor. Eğer zaten full S T R gidiyorsanız mining'i çok daha hızlı yapacaksınız. Aklınızda bulunsun. Ardından kendimize pazardan, marketten veya kendiniz de craftlayabilirsiniz. Kullanabileceğiniz bir tane şey yapıyorsunuz. Balta yapıyorsunuz. Benim var şu anda bir tane metal baltam. Steel baltam daha doğrusu. Ben bununla yapacağım. Siz de buna benzer bir şeyler alabilirsiniz. Şimdi nereden başlıyoruz? İlk olarak gelmeniz gereken yer Everfall. Everfall'a geldikten sonra ben şimdi ekrana bir tane harita koyacağım. Ee, bu haritada zaten bütün demir madenlerin yerini göreceksiniz. Videoyu buradan durdurarak izleye izleye demir madenlerin yerini göre göre yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun, genelde Everfall yakınlarındaki, yani buradaki veya şuradaki, e, demir madenlerin tamamı alınmış oluyor. Çünkü yakın olduğu için insanlar buradan çok fazla sık, sıklıkla geçiyorlar ve buradaki madenleri toparlıyorlar. O yüzden yapmanız gereken aslında birinci kural şu sırayı takip etmek. Yani şurada gördüğünüz toprak alan var ya, buradaki toprak alanı takip edeceksiniz verdiğim haritaya göre. Bu şekilde hızlı hızlı hem mining leveli kasacağız hem de bununla beraber iron ore kasacağız. Burada bol bol iron var. Ben de hemen hızlıca başlayayım bir taraftan size anlatırken. Şimdi bunları yaptıktan sonra parayı nasıl kazanacağız? Onunla ilgili videonun sonlarına doğru bahsedeceğim. Yani oralara da izlemeyi unutmayın. Hemen kapatmayalım videoyu hocam. Gördüğünüz gibi ilk iron madenini buldum. Başlıyorum kazmaya. Şimdi S T R'm fazla olduğu için ben bunları hızlı hızlı kırabiliyorum. Eğer siz de S T R'nizi bu şekilde yükseltirseniz abi siz de çok rahat bir şekilde kırabileceksiniz. Bunun güzel tarafı hem büyük çıkıyor hem de yanında bir tane küçük çıkıyor. Yani bu sayede de çok hızlı iron ore kasabiliyoruz. Ki iron da bildiğiniz üzere her türlü şeyde ihtiyacımız oluyor. Bütün tam proje görevlerinde, onun dışında işte bir tane silah craftlarken falan her türlü iron'a ihtiyacınız oluyor. Şimdi farz edelim ki buradaki sırayı komple döndünüz. Yani buradaki bütün demir madenlerini toparladınız. Tam olarak gitmeniz gereken yeni haritayı da şu anda ekrana verdim. Diğer haritada buradakileri toparlayacağız. Ardından zaten çantamızı fullleyeceğiz. Buradaki demirlerle beraber neredeyse fulllemiş olacağız. Hemen ben de hızlıca yapayım. Videonun artık sonlarına doğru geçmeye başlayalım. Bu arada nasıl scaling levelinizi kasacağınızı da bilmiyorsanız çok güzel bir tane taktik bıraktım bir önceki videoda. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Ben hatta kartını falan bu sağ üstte koyarım. Avutsun bahaneler, bahaneler, avutsun bahaneler. Yani size dediğim gibi Everfall tarafındakiler çok fazla alınmış oluyor. Ancak bu yeni gösterme harita, yani bu alandakilerin birçoğu alınmamış oluyor. Tabii ki geçen insanlar falan da iron alabiliyorlar. Ama yani burada çok fazla iron bulabilirsiniz. Yani şuraya nazaran. Çünkü burada çok insan sıklığı olduğu için veya bu portalları, corruption'ları dolaşanlar olduğu için arada o demirleri de ayaklayabiliyorlar. Heh, bu arada dağın şurasındaki var ya, bak şuradaki maden. Buradaki madene dikkat edin abi. Bu tam böyle hem gölgede kalıyor, tam böyle taşı yapışık bir şekilde. Bunu da kaçırmayın sakın, unutmayın yani.
Evet canlar, farz edelim ki artık bütün madenleri toparladınız. Farmınızı yaptınız. Şimdi geldi iş satış kısmına. Satışı da şöyle yapıyoruz. Hemen madeni toparladıktan sonra Everfall'a doğru yola çıkıyoruz abi. Şimdi Everfall'a geldik. Yapmamız gereken şey hemen elimizdeki Iron Ore'ların tamamını Iron Ingot'a dönüştürmek. Ben çok fazla toplamadım video çektiğim için. Sizde daha fazla Iron Ingot olacaktır. Daha sonra bu Iron Ingot'ları alıp ticaret merkezine doğru yürüyoruz. Ardından Trade Post'a tıklayıp buradan bu Iron Ingot Ingot'ların Brightwood'daki fiyatlarını öğreneceğiz. Bakın gördüğünüz gibi iki buçuk, üç seksen. Bak bu affedersiniz yavşaklar fiyatı düşürüyorlar. Buradaki piyasayı düşürüyorlar. Normal fiyatı bunun dört buçuk beşten falan gidiyor. Ben çok fazla sattım buraya. Muhtemelen bunlar bittikten sonra siz de burada dört buçuktan falan bu Iron Ingot'ları satabilirsiniz. Hatta ben de elimdekileri hemen gideyim satayım, sizin için bir örnek olsun. İnsanlar burada neden Iron Ingot arıyorlar? Çünkü Brightwood'da çok fazla Iron Ingot olmadığı için ve orada da Town Project görevleri yapıldığı için İnsanlar buralara gelmeye üşendiğinden dolayı iki fazla vereyim oradan yapıştırayım kafasında oluyorlar. Ondan dolayı biz de onlara bir bakıma kakalıyoruz yani elimizdeki ingotları. Evet, ben de Iron Ingotlarımı pazarıma koydum. Artık satılmasını bekliyorum. Bugün sizlere mining levelinizi nasıl kasabileceğinizi, aynı zamanda bununla beraber nasıl para kasabileceğinizi göstermek istedim. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.